Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda yine bir koku olayı ile ilgili bir kısaca bilgilendirme yapmak istedim. Şimdi arabayı ilk çalıştırdığınızda dizel arabası olanlar buna dikkat etsin. Özellikle dizel araba için hani bilgilendirmemiz daha ağırlıklı oluyor. Arabayı ilk çalıştırdığında pis bir kokunun gelmesi, arabanın içine camlar dahi kapalı olsa dahi pis bir kokunun gelmesi, kalorifer sistemini ilk açtığınızda araba soğukken veya yani buz çözsün klimayı açtığınızda, kaloriferi açtığınızda o anda arabaya bir pis kokunun böyle yayılması, ağır böyle acı bir kokunun yayılması tamamıyla arkadaşlar dizel arabada bulunan şu partikül filtresinin yoğunluk aşamasına geldiğinin bir belirtisidir. Bu duruma düştüğünüzde mutlaka şimdi bu gibi olaylar egzoz manifold contasının bir arıza yani bir kaçak sebebiyle dahi olsa hani o ikinci ihtimal ama partikül filtresi bu kokuyu aldığınızda arabadan indiğinizde arabanın egzoz kısmına geçtiğinizde veya camları açtığınızda dışarıdan geldiğinin farkına varacaksınız. Bu koku arkadaşlar çok ağır bir şekilde gelecektir. Çok acı bir kokudur. Partikül filtresinin o ilk aşamada kül oranını yani yakıtın partiküle yapışmasından dolayı bir anda o yanmayla ilgili daha önce videolarımız var. Beyaz, hafif beyazımsı bir acı koku atmasından sonra o anlık gelen kokudur. Yani sizin partikül filtreniz bayağı yoğunluk yaşamaktadır. Dizel araba kullanıcıları için her zaman önerdiğim, arabaya müdahale etmeden arabaya jenerasyon yapmanız. Manueli her zaman belirttiğim şekilde 3. vitesi alın. 3 ve 4. viteslerde hani gezebilirsiniz. 4. vites hani her yerde uygun olmayabilir ama 3. vites 80 ile gideceksiniz. Hiçbir problemi yok. Yarım motordur. Her zaman belirtiyorum. 3. viteste 15 dakika gidiyoruz ve arabanın egzoz sıcaklığının 5-600 dereceleri gelip partikülü, külü yakmasını sağlıyoruz. Motorun rahatlamasını sağlıyoruz. Otomatik araçlarda da otomatiği hemen manuele arıyoruz. Yola çıkıyoruz. Yine 3. viteste manuel modda arabaya jenerasyon yapıyoruz. Bu kokunun birkaç gün yaptığınızda kendiliğinden yok olduğunun farkına varacaksınız. Bu kokuyu ihmal edersiniz arkadaşlar. Büyük bir ihtimal ileriki safhada sizin partikül ekrandaki motor arıza ışığı yanacak. Motor arıza ışığı yandığında da zaten akıl karışıklığına giden bir durum var. Motor burada saat gibi çalışır. Ama motor arıza ışığı yanar, başlarsınız. O motor arıza ışığının arkadaşlar inanın ucu bayağı açıktır. Ama motorda herhangi bir tepkime yoksa, çekişte bir problem yoksa mutlaka partikül filtresinin üzerinde bulunan oksijen sensörü veya ısı sensörünün yoğunluk yaşaması nedeniyle, egzoz basınç sensörünün yoğunluk yaşaması nedeniyle bu motor arıza ışığı bize yanıyor. Motor arıza ışığından sonra arkadaşlar çeşitli parça değişikliğine giderekten çözüm ararsınız.
<clears throat> Ama arabada hiç de bir şey yoktur. 2015 uydurma araçlarda PM sensörü var. Bu yoğunluk yaşama durumunda arkadaşlar arabanın PM sensörünü herhangi bir yakma durumunda, bozulma durumunda söndürülemeyecektir. Onunla ilgili zaten videomuz vardır. Ama bu jenerasyonu ihmal etmeyin. Ara sıra dizel arabası olanlar bu jenerasyonu yapmak zorundasınız. Durduğu yerde yapmıyoruz, yola çıkıyoruz. 3000 devirde gazlıyoruz. Herhangi bir problemi yok. Çok basit bir şekilde yapıyoruz. Ve dizel arabanın her zaman şu egzoz sisteminin açık kalmasını sağlıyoruz. Arkadaşlar bu egzoz partikül sistemi motora faydalı olan, zaten şöyle faydası olması amacıyla konulan bir sistem değil. EGR sistemi de aynısı değil. Yani bunlar uluslararası emisyon gereğince bu karbon emisyonunu azaltabilmek için motorlara konulan malzemeler arkadaşlar mecburen konulacak. İleriki safhada tabii ki çaresiz kaldığında bunlar iptal edilebilir bir şeyler. Problem olmayan bir şeyler. Yazılımla körlenebilen bir şeyler. <clears throat> Farklı yolları var ama onları anlatmak istemiyorum. İleride belki deneriz. Görselini paylaşırız ama o konuları biraz saklı tutuyorum. Kusura bakmayın o konuda. Bu şekilde diyorum arkadaşlar. Acı kokusu olan, bakın araba fark etmez. Araba fark etmez. Ben Hyundai olarak söylüyorum. Ha, Hyundai'da böyleymiş de işte Hyundai'da bunlar bunu yapıyormuş. İşte Hyundai'cılar partikül filtresini yakıyormuş. İşte Hyundai'da dizel arabası olanlar bunu yakıyormuş. Veya <clears throat> 1.6'sı olanlar işte CRD motorlarda vay egzoz işte böyle motor arıza ışığı yanıyormuş. Vay böyle oluyormuş. Bunlar yok arkadaşlar. Partikül filtresi mesela bakın şu araçta yok. Ama bu araçta var. Onda direkt susturucu, egzoz manifoldu arkada bir susturucu, o şekilde olay bitiyor. Onun haricinde arkadaşlar ama bunlar da böyle değil. Partikül filtreniz varsa, acı koku almaya başladıysanız o partikülü yapmak zorundasınız. İleriki safhada size bütün arabayı değiştirtir. Ondan sonra işin içinden çıkamaz bir duruma gelirsiniz. Kafanız allak bullak olur. Arabadan soğudum dersiniz. Halbuki ise bir partikül filtresinin başınıza böyle bir arıza açtığını da sonradan öğrenmiş olursunuz. Ben şimdiden söylüyorum. Böyle acı koku, pis koku, beyaz duman, arabayı ilk çalıştırdığınızda kokular varsa o partikül filtresinin sizin başınıza böyle bir sıkıntı açtığını da mutlaka düşünün. İhmal etmeyin. Ara sıra jenerasyon yapın. Jenerasyon olmazsa olmazımız. <clears throat> Çok fazla tıkandığında tabii ki motora bir katkı atılmadan ya oksijen sensöründen uygulama yapılacak ya da o partikül filtresi sökülecek, yıkanacak kimyasalla tekrar motora takılacak. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Akla takılan bir şey olursa cevaplandırırım. Aslında çok uzun konular ama ufak bir şekilde ben tüyo vererekten anlatmaya çalışıyorum. Hani basit olsun. En azından bir jenerasyonla arabanın belli başlı bir şöyle sıkıntılarını halletme yoluna gidelim arkadaşlar.
Görüşürüz.